Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha beraberiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve katıl butonumuzu tıklamayı unutmayın. Evet, sevdiğiniz insandan olumlu bir teklif var yay burçları. Tekrar sevdiğiniz bir insanla barışıyorsunuz. Öncelikle bunu söyleyelim. Ve çok güzel bir aşk, çok güzel bir sevgi sizi bekliyor. Olumsuz düşündüğünüz, üzüldüğünüz bir konuda Eylül'ün ikinci haftasında çok olumlu haberler, olumlu gelişmeler alıyorsunuz. Üzüldüğünüz konularda ve gerçekten de sevgi dolu birliktelikler var. Güzel haberler gelecek. Evet, olumsuz düşünüyorsunuz ama evden bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Okul veya iş için bir yerlere gidebilirsiniz. Bu durumlar gözüküyor. Olgun birinden çok büyük destek var ve çok da güzel bir teklifiniz var. Ve Eylül'ün 3. haftasında eğitim ya da iş amaçlı bir yere yolculuk yapabilirsiniz, gidebilirsiniz diyor burada. En geç haberlerde ikinci haftasında geliyor. Maddi fırsatlar var burada ve çok güzel maddi kazançlar sizi bekliyor. Güçleniyorsunuz açıkçası ve çok olumlu bir teklif geliyor size. Hem maddi konuda hem de seçtiğiniz konularda gerçekten teklifiniz olumlu dediğim gibi ve Eylül'ün ikinci haftasında her şeyi çözüyorsunuz burada. Bunu söyleyelim. Yerleşmeniz gereken yere de ikinci haftada yerleşiyorsunuz. Bunu söyleyelim. Olumlu teklifler var. Siz her şeyin olumsuz olabileceğini düşünüyorsunuz ama çok güzel bir yerde bir yer, bir boşluk buluyorsunuz. Yerleşiyorsunuz. Yeni bir yaşam, yeni bir hayat kuracaksınız. Ama sevgi yolunda da güzel gelişmeler sizleri bekliyor diyebilirim burada. Ve ana kartları da çektikten sonra bakalım sizleri neler bekliyor. Evet, hemen koyalım. Herkes de aynı gelmiyor. Bazıları tek geliyor, bazıları çift geliyor. Evet, ayırmıyorum o zaman. Kendinizi özgür bırakın. Hayatınızın kontrolünü eline almanın zamanı geldi diyor burada. Ve bir iki birbirinizi tanımak. En içteki benliğinizi birbirinize açtıkça bağınız güçlenecek diyor burada. Ve burada da hatıra meleği anma, yad etme var bazı şeyleri. Divine Love, ilahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutku geldi. Güzel bir aşk, güzel bir sevgili sizleri bekliyor yay burcu.
Ve burada dilekler gerçek oldu. Hayaller gerçekleşiyor. Hayatın büyülü bir zamanı. Evet, bakın istekleriniz gerçekleşiyor. Çok istediğiniz o okul belki de oluyor. İnşallah dilekleriniz yerine gelsin. İstediğiniz işler, istediğiniz okullar, her neyse dileğiniz gerçekleşiyor Eylül ayında. Her şeyin istediğiniz gibi olması dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.